Hare Krishna. Bir de bunu söylemek istiyorum. İnsanlar sigara içiyorlar. Hı? Sigara da içmek bir nevi nefes egzersizidir. Ama bunları kimse bilmiyor. Pranayama, nefes egzersizleri bilmedikleri için ne yapıyorlar? Mucit de tütünü koymuş kağıt. Böyle yapıyorlar. Nefes alıyorlar bak. Tutuyorlar, veriyorlar. Her sigara kaç tane nefes oluyor? 20-25 tane nefes alıp veriyorsunuz. Dolayısıyla böyle diyoruz. Beni rahatlattı. Sigara sizi rahatlatmıyor. Aslında bu bir nevi çayın yeni nefes alma tekniğidir. Alıyorlar, dikkat ediniz. Alıyor, veriyor. Bu da yapmıyor. Bu bellidir ki kişi yeni başlamış. Daha etkilenmek için mesela uyuşturucu kullandığı zaman diyorlar tut. Bakınız pranayamada biz ne yapıyoruz? Nefesimizi tutuyoruz. Ne için? Daha o prana, o vital energy, hayati enerjiyi vücudumuza çekmek için tutmamız gerekir. Çünkü biz genelde nefes almadan veriyoruz dışarıya. Hı? Bu neye benziyor? Çok açım. Sonra da yemek getiriyorlar. Başlar başlama diyorlar yeter, çık dışarıya. Ama ben doymadım ki. Dolayısıyla biz doymamışız. Doymuyoruz. Enerjimiz yok. Onun için bu kafa ne oluyor? Kapanıyor. Sonra kapandıktan sonra ne oluyor? Kapasite ve bilinç bu kadar oluyor. Seviye düşüyor. Enerji düşüyor. Daha saldırgan, daha gergin, daha heyecanlı, daha korkak, daha stresli, daha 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 şeyler oluyoruz. Onun için nefes bizi rahatlatıyor. Nefes doyurucudur. Nefes vücudunuzu ve zihninizi şarj ediyor ve enerjinizi yükseltiyor ve bu kapasitenizi ve görüş açılarınızı açıyor. Dolayısıyla nefes lazımdır. Sigara nedir? Çayın nefes egzersizidir. Pranayama. Al derin nefes. Biraz tut. Ver. Sigara beni rahatlattı. Sigara değil. Nefes. Bunu da bundan sonra dikkat ediniz. Yani eğer doğru nefes öğrenirseniz ve yaparsanız sigara alışkanlıklarınızı da azaltıp yok edebilirsiniz. Dolayısıyla doğru nefesi öğrenmeniz gerekir. Bu da nefesin milyonlarca yararlarından bir tanesi. Çok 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 daha şeyler var. Konuşacak çok şeyler var. Konuşuruz. Hadi.